Gerçek kişi şahıs firmalarında adres değişikliği işlemleri, adres değişikliği işlemleri kağıt ortamında belge düzenlenerek yeni taşınılacak olan, gidilecek olan adresin bağlı olduğu vergi dairesine kağıt ortamında belge düzenleyerek müracaat edilebileceği gibi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın İnteraktif Vergi Dairesi sistemi üzerinden de müracaatta bulunulabilmektedir. Bu videodaki uygulama İnteraktif Vergi Dairesi sistemi üzerinden adres değişikliği bildiriminde nasıl bulunulacağı ve kira kontratı damga vergisinin hazırlanması ile ilgili örnek uygulama yapacağız. Üçüncü sırada ise her ne kadar adres değişikliğini ve kira kontratı damga vergisi örneğini uygulasak da elimizde yapmış olduğumuz yeni kira kontratının vergi dairesine teslimi söz konusu olmakta. Bunu da gene İnteraktif Vergi Dairesi aracılığıyla yapabilmekteyiz. Sabit işyerlerinin adres değişikliğinde yapılması gereken işlemler. Birinci işlem, taşınılan yerdeki adresteki bağlı olunan vergi dairesine adres değişikliğinin vuku bulduğu tarihten itibaren bir ay içerisinde adres değişikliği dilekçe ve ekinde kira kontratı ile birlikte bildirimde bulunmamız gerekiyor. İkinci işlemse sadece taşınılan yer kiralık ise geçerli olan bir işlem. Bu durumda düzenlenen kira kontratlarının düzenlenme tarihini takip eden on beş günün içerisinde damga vergisi beyannamesi düzenlenerek kira kontratının damga vergisinin beyan edilmesi ve aynı zamanda ödenmesi gerekiyor. Bu iki işlemde kağıt ortamında belge düzenlenerek yapılabileceği gibi İnteraktif Vergi Dairesi sistemi üzerinden de yapılabilmektedir. Bu videonun konusu bu iki işlemin İnteraktif Vergi Dairesi sistemi üzerinden yapılması ile ilgilidir. Facebook grubumuz Mali Müşavir, Mükellef, Mevzuat olup güncel değişikliklerden haberdar olmak isteyenleri grubumuza bekliyoruz. Adres değişikliği ve damga vergisi işlemlerini Gelir İdaresi Başkanlığı'nın gib nokta gov nokta tr internet sitesi üzerinden İnteraktif Vergi Dairesi aracılığıyla yapabilmekteyiz. G I B nokta gov nokta tr'ye girdiğimizde ana ekranda üçüncü sırada İnteraktif Vergi Dairesi ikonu bulunmakta. Yazıyı tıklayarak devam ediyoruz. Bu örnek uygulamada biz sisteme giriş işlemini kullanıcı girişi kısmından kullanıcı kodu ve şifreyi yazdıktan sonra güvenlik kodunu aşağıdaki boş alana yazacağız ve İnteraktif Vergi Dairesi'ne giriş düğmesi tıklanarak devam edeceğiz.
Açılan sayfanın sol üst tarafında size nasıl yardımcı olabilirim yazısı bulunmakta. Bu kısım aynı zamanda site içi arama yapabileceğimiz bir yer. Dolayısıyla bu kısma sadece adres yazdığımızda hemen üçüncü sırada iş yeri adres değişikliği bildirimi kısmı geliyor. Bu yazıyı tıklayarak devam ediyoruz. Açılan sayfaya şu an mevcut adresimiz gelmekte olup ileri butonunu tıklayarak devam ediyoruz. Bu kısımda yeni faaliyet adresinizi girmek için adres numaranızı butona yazınız kısmında adres numarasını tıkladığımızda hemen solda yeni adres numaranızı biliyorsanız numaranızı aşağıdaki boş alana yazarak kontrol et butonunu tıklayınız diyor. Şayet gideceğimiz yeni adresin on rakamlı adres numarası belli ise bu kısma yazıp kontrol et düğmesine basacağız. Şayet adres numarasını bilmiyorsak sağda yeni adres numaranızı bilmiyorsanız aşağıdan yeni seçim yaparak ilerleyebilirsiniz. Yazısının hemen altında seçinizi tıklıyoruz. Burada yeni gideceğimiz adresin ilini seçtikten sonra diğer adres bilgileri parametrelerini girerek adres kodunu bulabiliriz. Biz yeni adres kodumuzu bildiğimiz için bu kısma yazarak kontrol et yazısını tıklayarak devam edeceğiz. Adres numaramızı yazıyoruz ve kontrol et düğmesine basıyoruz. Düğmeye bastığımız zaman yeni adres bilgisi ekranın altına gelmiş durumda. Hemen altta kaydet ve kapat düğmesine basarak işlemimize devam ediyoruz. Faaliyet adresi kısmına yeni adresimiz gelmiş oluyor. Hemen sol altta yeni adresimizin hangi vergi dairesi yetki alanında olduğu bilgisi çıkıyor. Ve bunun hemen sağ tarafında faaliyet kodunu seçiniz kısmı yer almakta. Burada da mevcut faaliyet kodlarını ekle ve hemen altında yeni faaliyet kodlarını ekle düğmeleri bulunmakta. Bu şu anlama geliyor. Mevcut eski adresimizdeki faaliyet kodlarını yeni adresimizde de aynen devam ettireceksek sadece mevcut faaliyet kodlarını ekle dememiz kafi. Bunu yaptığımız zaman ekranın sağ tarafına mevcut faaliyet kodumuz geliyor. Şayet yeni adresimizde ek faaliyetlerde de bulunacaksak yeni faaliyet kodları ekle diyoruz ve bu kısımdan faaliyet kodlarını yani N A C E kodlarını ekleyerek işlemimize devam edebiliriz. Ekranın hemen altında iş yeriniz kira mı? Evet ve hayır seçenekleri var. Biz örneğimizde iş yerimizin kira olduğunu düşünerek işlem yapacağız. Dolayısıyla evet seçeneğini seçiyoruz. Şayet iş yerinin mülkü vergi mükellefinin kendisine aitse hayır seçeneğini seçmesi gerekir.
Evet seçtiğimiz zaman ekranın sağ tarafına açılan pencerede iş yeri mülk sahibine ait vergi numarası, T C kimlik numarasını yazınız ve kontrol et butonunu tıklayınız yazıyor. Burada artı tuşuna basarak satır açıyoruz ve mal sahibinin, iş yeri sahibinin T C kimlik numarasını yazıyoruz. Numarayı yazdıktan sonra sağdaki kontrol et yazısını tıklıyoruz. Kontrol et yazısını tıkladığımızda hemen ad soyad kısmının altına iş yeri sahibinin isim ve soy isminin başlangıç ve bitiş harfleri gelmekte. Şayet iş yeri sahibi birden çok kişiye aitse hisseli olması durumunda artı tuşuna basarak diğer mal sahiplerinin bilgisini de buraya girmemiz gerekiyor. Ekranın sol tarafında kira ödeme detayları kısmında, bu kısımda kira kontratına ait damga vergisinin kontratın imzalandığı tarihten itibaren on beş gün içinde tahakkuk ettirilmesi ve aynı süre içerisinde ödenmesi gerekmektedir ikazı var. Her ne kadar adres değişikliğinde süre bir ay olsa da kira kontratlarının damga vergisi düzenlendiği tarihten itibaren on beş gün içerisinde ödenmesi gerekiyor. Bu şu anlama gelir. Örnek ayın birinde bir kira kontratı yapmışsanız üzerine bir on beş gün koyarsak toplam on altı gün yapar. Yani en geç on ayın on altısına kadar damga vergisi beyannamesini vermiş olmamız ve bununla alakalı ödemeyi yapmış olmamız gerekiyor. Hemen altta kira ödeme dönemini seçiniz yazısı var. Tıklıyoruz. Burada kiranın aylık, yıllık veya diğer seçenekleri var. Biz aylık ödeyeceğimiz için kirayı aylık seçeneğini seçiyoruz. Daha altta kira tutarınızın çeşidini seçiniz yazıyor. Burada kiramızın yapmış olduğumuz kontratta net veya brüt rakamı üzerinden yapılmış olabilir. İki halde mevcut. Kontratınıza göre hareket etmeniz gerekir. Dolayısıyla biz brüt üzerinden örnek vereceğiz. Kontratı brüt üzerinden düzenledik çünkü. Dolayısıyla brüt seçeneğini seçiyoruz. Kira tutarını yazınız kısmına yapılan kira kontratın süresine göre rakam yazılır. Genelde kontratlar bir yıllık yapılmakla birlikte birden çok yıl, iki yıl, üç yıl gibi yapılabilir veya daha kısa sürelerle de yapılabilir. Dolayısıyla kira kontratımıza bakıyoruz. Süre ne kadar ise oradaki sürenin karşılığı olan kiramızın brüt tutarını yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz kiramızı bir yıl üzerinden yaptık ve kiramız e, brüt beş yüz lira üzerinden yapılmış bir kira kontratı on iki ile çarpımı altı bin lira edeceği için buraya bir yıllık kira süresinin brüt tutarını yazmış olmamız gerekiyor. Kira tutarı para birimini seçiniz kısmına da uygun olan seçeneğe göre hareket edeceğiz. T L üzerinden düzenlediğimiz bir kontrat olduğu için T L seçiyoruz. Bu bilgileri yazdıktan sonra ileri butonunu tıklayarak devam ediyoruz.
Açılan sayfada bize adres değişikliği tarihini seçiniz yazıyor. Ekranın sağ tarafındaki takvim resmini tıklıyoruz ve kontrattaki başlangıç tarihi neyse onu yazıyoruz. Biz bir Mart itibariyle kira kontratı yapmış bulunuyoruz. Dolayısıyla bugün on iki Mart, bu kira kontratının damga vergisinin on altı Mart'a kadar beyan edilip ödenmesi gerekiyor. İleri yazıyoruz. Ekrana gelen ikazda adres değişikliği bildirimi yapmaktasınız. Onaylamak istediğinizden emin misiniz yazısı çıkmakta. Evet diye tıklayarak devam ediyoruz ve karşımıza işlemi onaylayabilmemiz için sisteme kayıtlı olan cep telefonumuz çıkmakta. Şayet bu kısım boş olarak çıkarsa geçerli bir cep telefonu bilgisi girmemiz gerekiyor. Ekranın sağındaki şifre gönder yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Yeni açılan ekrandaki kutucuğa cep telefonumuza gelen S M S şifresini girerek onayla butonunu tıklayarak devam ediyoruz. Yeni açılan ekranda kayıt başarıyla eklenmiştir ibaresi çıkıyor ve bu şekilde biz bildirimde bulunmuş oluyoruz. Şayet biz yapmış olduğumuz bu bildirimi İnteraktif Vergi Dairesi ekranından görüntülemek istersek ekranın solundaki arama kutucuğuna bildirimlerim yaz, yazdığımızda aşağıda bildirimlerim yazısı çıkıyor. Tıkladığımız zaman yapmış olduğumuz bildirimi burada görüntüleyebiliyoruz, takip edebiliyoruz. Görüntüle yazısını tıklayarak da belgeyi görüntüleyebiliyoruz. İkinci işlemimiz kira kontratı damga vergisi verilme işlemi. Bu işlem ekranın sol üst tarafında size nasıl yardımcı olabilirim kısmına, bu bir arama butonu. Buraya kısaca damga yazdığımızda iş yeri kira kontratı damga vergisi beyannamesi giriş butonu geliyor. Tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekrana dikkat etmemiz gereken bir husus var. Dolayısıyla altta kira kontratı, kısmi kefalet, garantör veya kiralama işlemlerine ilişkin bir akit içermemektedir. Bir taahhütte bulunuyoruz. Bunun solundaki kutucuğu işaretleyip ileri düğmesine basarak devam ediyoruz. Açılan ekranda İnteraktif Vergi Dairesi talep onay için kullanılan cep telefonu kısmı geliyor. Burada cep telefonumuz sisteme kayıtlıysa otomatik geliyor. Eğer herhangi bir cep telefonu yok ise bizim bir geçerli aktif cep telefonu girerek şifre gönder yazısını tıklayarak devam etmemiz gerekiyor.
İnteraktif vergi dairesi sistemine kayıtlı cep telefonumuza gelen şifreyi girdikten sonra onaylayasını tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda bize kontrat tarihini sormakta. Dolayısıyla takvim görüntüsünü tıklayarak kontratımızın başlangıç tarihini yazmamız gerekiyor. Ayın biri itibariyle kontrat düzenlenmişti. Birini seçiyoruz. bir Mart iki bin yirmi iki tamam diyerek devam ediyoruz. Yeni ekranda iş yeri kon-, kira kontratı damga vergisi beyannamesi ile ilgili vergi dairesi, dönemi, mükellefin bilgileri karşımıza gelmekte. Daha aşağıda kontrat bilgileri kısmında kiracı olarak veriyorum, mülk sahibi olarak veriyorum seçenekleri var. Kira kontratının damga vergisi kiracı veya kiralayan tarafından, her ikisi tarafından da beyan edilebileceği için burada bize uygun olanı seçeceğiz. Biz kiracı pozisyonunda olduğumuz için kiracı olarak veriyorum seçeneğini işaretliyoruz. Hemen altta kira kontratında kefil var mı sorusu soruluyor. Burada tıkladıktan sonra kefil yok seçeneğini seçiyoruz. Toplam kira kontrat tutarını brüt veya K D V hariç tutar diye soruyor. Yani eğer kira kontratını yapmış olduğunuz toplam tutara göre rakam girilmesi gerekir. Şayet kontratınız bir yıllıksa bir yıllık brüt tutar veya daha kısa süreli veya daha uzun süreli bir rakamsa buna göre bilgi girişi yapmamız lazım. Biz beş yüz lira üzerinden brüt kiralama yapmıştık. on iki aylığı altı bin lira olduğu için buraya altı bin lira yazıyoruz. Depozito teminat var mı seçeneği var. Seçip bizim kira kontratımızda depozito yoktu. Dolayısıyla hayır seçeneğini seçiyoruz. Kira kontratlarında depozito olup olmaması, e, kefil olup olmaması rakamları değiştirmektedir. Dolayısıyla otomatik altı bin lira üzerinden binde bir nokta seksen dokuz oranında damga vergisi hesap edilip tahakkuk edecek damga vergisi kısmına bu otomatik hesaplanarak yazılmış durumdadır. Ekranın bu kısmında bizden mülk sahibine veya mülk sahiplerine ait vergi numarası ve T C kimlik numaraları istenmekte. Şayet birden çok mülk sahibi varsa artı tuşuna basarak bu satırı arttırabiliyoruz. Dolayısıyla biz buraya kontrattaki mülk sahibi bizim kontratımızda bir kişi, bir kişinin T C kimlik numarasını yazarak kontrol et düğmesine basacağız. Kontrol et düğmesine basıldığında mülk sahibinin adının ve soyadının baş harfleri geldi.
Mülk sahibi yabancı uyrukludur kısmında eğer bu durum geçerli olanlar kutucuğu işaretlemeleri gerekiyor. Adres numarası kısmında adres no bul butonunu tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda gayrimenkulün on rakamlı adres numarası belli ise on rakamı girdikten sonra kontrol et diyeceğiz. Şayet bilmiyorsak sağ taraftan sağ taraftaki seçeneklerle devam ederek, ederek bu numaraya ulaşabiliriz. Adres numaramızı biz girdikten sonra kontrol et düğmesine basıyoruz. Hemen girdiğimiz numaranın altına açık adresimiz geldi. Kaydet ve kapat yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Adres no bul kısmının hemen altına açık adresimiz, yeni adresimiz gelmiş durumda. Kaydet ve kontrol et düğmesini tıklayarak devam ediyoruz. Taslağınız başarılı bir şekilde beyannameye dönüştürülmüştür. Beyannamenizi onaylamayı unutmayınız yazısına tamam diyerek tıklayarak devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz damga vergisi beyannamesi ekrana geldi. B harfini tıklayarak beyannamemizi kontrol edebiliriz. Ekranda damga vergisi beyannamesi, yıl ve ay yazmakta, kira kontratı bilgileri yer almakta, ödenecek olan rakam şu kısımda yer alıyor. Kontratımızda herhangi bir sıkıntı yoksa bu ekranı kapattıktan sonra soldaki kutucuğu işaretleyerek onay yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Seçtiğiniz beyannameye onay, özel onay vermek istediğinize emin misiniz yazısına evet yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Gelen ikazı okuduktan sonra evet diye devam ediyorum. Karşımıza çıkan ekranda şayet bir gecikme yoksa, pişmanlık talepli veya kanuni süresinden sonrayı ilgilendiren bir durum yoksa onay yazısını tıklayarak devam ediyorum. Seçtiğiniz beyanname aynı ikaz geldi. Tamam deyip devam ediyorum. Evet, bu şekilde beyanname ve tahakkuk oluşmuş durumda. T harfi tahakkuku simgelemekte. Dolayısıyla T harfini tıklayarak tahakkukumuzu görüntüleyebiliriz. Tahakkukun sağ üst tarafında bir tahakkuk numarası bulunmakta. Beyannameyi vermiş olduğumuz vergi dairesi, veren mükellefin adı soyadı, T C numarası bilgileri. Dolayısıyla dokuz bin kırk yedi damga vergisinin, tek başına alınan damga vergisinin kodu, ödeyeceğim miktar ve vadesi kısmında da ödeyeceğim vade yazmakta. Dolayısıyla bu şekilde tahakkuk işlemini tamamlamış oluyoruz. on altı Mart'a kadar, yani bugün ayın on biri, on altı Mart'a kadar e, bu tahakkuku ödememiz gerekiyor. Şayet vadesini ödemezsek geçerli olan gecikme zammı tutarını mali bizden almakta. Vadesini ödememekte fayda var. Bu şekilde videomuzu tamamlamış oluyoruz.
Yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz ekranın sağ alt köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak abone olmanızı tavsiye ederim.